Düşünüyor, üretiyoruz. Sözler söylüyoruz. Bir şeyler fark ediyoruz. Aktarıyoruz, tartışıyoruz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Çalışıyoruz, yaşıyoruz, yiyoruz ve de içiyoruz. Kesinlikle nefes alıyoruz. Birbirimizin yükünü alıyor, birbirimize yük oluyoruz. Kayboluyoruz, tekrar buluyoruz. Kaybolmak isterken nasıl oluyorsa hep merkezde buluyoruz kendimizi. Onun, bunun ve de şunun dediklerini dinliyor, biz de öyle düşünüyoruz. Ya da öyle düşünmüyoruz. Bazı şeyleri kontrol ediyoruz. Çoğu zaman sürükleniyoruz. Keşfediyoruz, öğreniyoruz, inceliyoruz, hayran kalıyoruz. Sözlerimizden en çok etkilensin istediğimiz insanlar sözlerimizi hiç anlamayanlar oluyor. Üzülüyor, hayal kırıklığına uğruyoruz, hayal kırıklığına uğratıyoruz, kavga ediyoruz, kavgalar veriyoruz amaçtan çok çok uzaklarda. İncitmek adına, incinmemek adına ölüyoruz, yalnızlaşıyoruz. Aslında zaten yalnız olduğumuzu fark ediyoruz. Sevmek, sevilmek, güzel sözler duymak, değer görmek, önemsenmek ve kucaklanmak istiyoruz. Birilerine yuva olmak istiyoruz, kucaklaşmak istiyoruz, her şeyi aynı anda istiyoruz. Yoruluyoruz. Çok ama çok yoruyoruz. Dünyayı döndürmediğimizi unutuyoruz. Bazen de unutamıyoruz. İhanet ediyoruz, iş çeviriyoruz, aşağı çekiyoruz, dedikodu yapıyoruz, çalıyoruz. Hala nefes alıyoruz. Derin olanından. Yaralarımızı görmesinler diye üstlerini bıçaklarla kaplayıp koşarak sarılıyoruz diğerlerine. Can acıtıyor ve kan akıtıyoruz. Ürüyoruz, doğuyoruz, ağlıyoruz, durduramıyoruz, melankoliye bırakıyoruz kendimizi. Tekrar fark ediyoruz. Kendimize, başkalarına acıyoruz. Devam ediyoruz, değişiyoruz, uğraşıyoruz, yoruluyoruz. Nefes alıyor, çabalıyor, yoruluyor, üzüyor, üzülüyor, pişman oluyor. Değişiyoruz. Nefes alıyoruz, seviyoruz, dönüşüyoruz.